Dayan aslanım, kurtaracağım seni. Kurtulacağız.
Leyla! Ne oldu kızım?
Polat!
Ne arıyorsun Kara?
Ne aradığımı çok iyi biliyorsun.
Alın kapatın bunu bir yere.
Gözün aydın Şamir. Cömertliğine karşı sana mematileri de hediye ediyorum. Hepsi içeride, girin alın.
Dayan aslanım, kurtaracağım seni. Kurtulacağız.
Leyla! Ne oldu kızım?
Polat!
Polat Alemdar'a devlet bir görev vermişti. Bu görev senden de, benden de, Polat Alemdar'ın kendinden de daha önemli.
Ne o Kara? Göreve mi talipsin? O zaman belgeler bende. Görevi de bana verin. Bizim herkesin üstünde tuttuğumuz değerlerimiz var.
Şahsiyetin yok mu oğlum senin? Dik dur evladım. Umutsuzluğa düşme. İnancına sarıl.
Ne arıyorsun Kara?
Ne aradığımı çok iyi biliyorsun.
Alın kapatın bunu bir yere.
Gözün aydın Şamir. Cömertliğine karşı sana mematileri de hediye ediyorum. Hepsi içeride, girin alın. <laughs>